Merhaba arkadaşlar. Bu çalışmamızda da Timer Off ismiyle bildiğimiz T O F e, zamanlayıcısını işleyelim. E, bırakmada gecikmeli zamanlayıcı olarak biliyoruz. Çalışması şöyle. Girişini etkinleştirdiğimiz anda çıkışımız lojik bir oluyor. Gördüğünüz gibi çıkış verdi. E, etkinleştirme girişini pasif duruma getirdiğimiz anda zaman çalışmaya başlayacak ve set değeri olarak belirlediğimiz zaman değerine ulaşınca da çıkış pasif olacaktır. Yani e, enerjisiz kalacaktır. on saniye ayarlayalım. Yani yüz yapalım. Bir daha deneyelim. Set değerini değiştirdik. Çıkış veriyor ve belirlediğimiz süre sonunda çıkış enerjisiz kalıyor. Aynı zamanda şunu da göstereyim. Örneğin şimdi e, girişi bir yaptık. E, çıkış bir oldu. E, süre başlamadı. Elimi çektim. Süre başladı. Bu durumda tekrar e, etkinleştirme girişini, enable girişini bir yaparsam tekrar baştan başlayacağı için e, e, süre eklenmiş olacaktır. Yani bunu bir tür işte sensörlü lambanın çalışmasına ya da bir merdiven otomatiğine benzetebilirsiniz. Butona bastık, çıkış aldık, süre başladı ve belirlenen süre sonunda lamba söndü gibi düşünebilirsiniz. E, şimdi bu çalışmamızı e, P L C tarafında nasıl yapacağız? Onu da hep birlikte görelim. Evet, şimdi P L C tarafına geçelim, yazılım tarafına. Yeni proje diyoruz. Bir isim veriyoruz. A A dedik. Herhangi bir isim verdik. Üzerine kaydet dedik. E, panel P L C seçimini sordu. E, üçüncü sıradaki P L C'yi kullanıyorum şu anda. E, donanımımız yapılandırıldı. Gidelim e, yazılımımıza, sağ tarafta komut ağacımıza. T O F tipi zamanlayıcıyı buluyoruz. Sürükle bırak yöntemiyle getirdik e, çalışmalarımıza. Zamanlayıcımıza bir isim verin dedi. T V sıfır ismini verdik ilk zamanlayıcımızı. Buraya bir set değeri belirleyin diyor. Buraya sabit bir set değeri belirleyebiliriz. Örneğin elli diyelim. Biraz sonra değiştirelim bunu, hafıza alanı olarak tanımlayalım ve panelden atama yapalım. elli dedik. elli çarpı yüz milisaniye, beş bin milisaniye, o da beş saniye olacaktır. Böylece zamanlayıcımızı tanımlamış olduk. Gelelim bir de aktifleştirme girişine bir e, isim verelim. X sıfır olsun ilk, ilk girişimiz. Böylece zamanlayıcımızı tanımlamış olduk. Fakat bunun kontağını da kullanarak e, sonuçlarını görmek istersek eğer T sıfır diyoruz kontağına. T V sıfır değil artık. Çünkü bit düzeyinde bir kontak. Bir de e, çıkış ekleyelim. Y sıfır diyelim.
Yani ilk çıkışımız, fiziksel çıkışımız. Şurada hattımızı tamamlayalım. Programımızı kaydedelim, derleyelim ve yükleyelim P L C'mize. Ve çalışmasını hep birlikte görelim. Ancak e, P L C'nizde e, tanımlanandan farklı modüller takılıyor. I O modül editörüne gidiyorum. Haberleşmeden tara diyorum. Gördüğünüz gibi e, P L C'me takılı olan genişleme modülünü buldu. Tamam diyorum. Şimdi kaydet, derle ve yüklüyorum. Böylece sorunsuz yükleyecektir. P L C'nizi stop moduna aldım dedi. Şimdi de run moduna alacağız. Şu an P L C'imde run modundayım. E, alt tarafta da izleme listesini alalım şöyle isterseniz. X bir girişini aktif ettiğimde zamanlayıcım devreye girmeli ve e, beş saniye sonra çıkış almalıyım. Aynı zamanda panelde de haberleşme hatasını gördünüz. Çünkü yazılımı değiştirmiş oldum. X sıfır girişini bir yapıyorum. Çıkış bir oldu gördüğünüz gibi. Fakat süre başlamadı gördüğünüz gibi burada süre duruyor. Şimdi girişi sıfır yapacağım. Evet. Gördüğünüz gibi süre başladı ve beşinci saniyenin sonunda e, girişim çıkışım pasif oldu. Aynı zamanda zamanlayıcı kontağım da pasif oldu. Şimdi gidelim set değerini sabit bir değer vermek yerine belirli bir değer e, atayalım. Dışarıdan atayalım bunu, panelden atayalım isterseniz. Buna D sıfır ismini verdim. Hafıza alanıma. Şimdi etiket tanımlamamı yapayım. X sıfır butonuma hmm, ne diyelim? Enable ismini verelim. Y sıfıra out ismini verelim. D sıfıra da set diyelim. Ee, eğer şöyle yapalım. Ee, bir de panel ekleyelim projemize. yedi C panelini ekleyelim. Evet, kaydedelim dedik. Donanım değişikliği yaptık. Şimdi e, H M I'ımı P L C'imle haberleştirmem gerekiyor. H M I'ım master, P L C'im slave olacaktır. dört yüz seksen beş kablosu bağlı burada görüyorsunuz şu an. İki kablo üzerinden tanımlama yapıyorum. Ek bir diyeyim bağlantıma. Emko. E, Emko I O'lardan, e, P L C'lerden şu P L C'mi ekledim. Cihaz I D bir ve ekle diyorum. Böylece eklenmiş oldu. Etiketleri de çekmek istersem H M I tarafına etiketleri yükle diyorum. Tamam diyorum ve tamam diyorum. Geldiğimde etiketlerin gelmiş olduğunu görüyorum. Form tarafında tasarım yapmak istersem bir adet e, buton koyacaktım biliyorsun, push buton. Push butonu benim aktif etme, yani enable butonum olsun. Bir adet led yerleştirelim çıkışı görmek için. Şöyle.
Bunu da enable'a e, yazma adresine enable diyelim. L E D'imize de okuma adresine out diyelim. Bir de e, set girişimiz olsun. Yani buradan girdiğimiz set değeriyle değiştirelim. Sayıcıyı bulalım şuradan. Sağ taraftan sayıcımız. Şuradan da değer girelim. E, yazma adresine seti seçelim. E, biraz fontumuzu büyütelim. Çok küçük okuyamayabiliriz. kırk sekiz olsun. Bir de ortalı yazsın oraya. Sola hizalı duruyor şu an. Yatayda ortalısın. Evet. Şimdi buradan enable edeceğiz. Karşılığını e, burada göreceğiz. E, bir tek tanımlamadığımız e, zamanlayıcının değerini de burada görmek istersek onu da yapalım istersen. Siz P L C etiketine gittik. T V'yi bulalım. T V sıfıra T V sıfır ismini vermiştik. Buna da T O F ismini verelim isterseniz. T O F olsun. Şimdi etiketlerimizi bir daha çekelim buraya. Haberleşme ayarları, etiketleri yükle diyorum. Burada H M I kısmına gidiyorum. Burada sayı göster kısmına gidiyorum. Sayı göster kısmında da okuma adresine T O F'u seçiyorum. Biraz fontunu büyütelim. Yine rahat görmemiz için. kırk sekiz ve koyu renk olsun. Tamam diyoruz. Şimdi şöyle işlemimizi tamamladık. H M I cihazına yüklüyoruz. Versiyonumuz farklı dedi. Versiyon güncellemesi yapıyor. Evet, yükleme işlemi gerçekleşiyor. Kullandığım H M I'nin versiyonu düşükmüş. O yüzden güncelleme yaptık. Bir kez daha yüklüyoruz. Şimdi de program yüklenecektir. Bu işlemi bir kereye mahsus yapıyoruz. Her zaman gerekmez. E, P L C programımızı da yükleyelim P L C'mize. Şöyle P L C kısmına gidelim. Yükle diyelim. Evet. Haberleşme hatası oluştu. E, bunun sebebi haberleşme ayarları yapmamamızdan kaynaklanıyordur. P L C ayarlarına gidiyorum. R S dört yüz seksen beşe gidiyorum. dokuz bin altı yüz yazıyor. yedi bin altı yüz olması gerekir ayarımın. Diğer tarafta öyle diye hatırlıyorum. Tamam diyorum. Bir daha yüklüyorum P L C'mi. Eğer yine haberleşmezse H M I tarafına bakacağız doğru mu diye.
Bakalım bir de H M I'yi kontrol edelim. Haberleşme ayarları elli yedi bin altı yüz, tamam, doğrudur. Dolayısıyla haberleşmesi gerekir. Evet, P L C ve panel yüklemelerimizi gerçekleştirdik. Fiziksel girişten enable bir yapıyorum. Gördüğünüz gibi çıkışım bir oldu. Enerjimi kestim. Yine, e, çıkışım sıfır oldu. Çünkü süreyi sıfır vermişiz. elli yapalım set değerimizi. Şimdi, e, girişi enable yaptığım anda, e, çıkışım bir olacaktır ve, e, beş saniye sonunda tekrar pasif olacaktır. Gördüğünüz gibi girişi bir yaptım. Girişi sıfır yaptım ve süreç çalışmaya başladı. beşinci saniyenin sonunda, e, L E D'im sönecektir. Enable girişinden tetikleyemeyeceğim. Bunun sebebi, e, fiziksel giriş tanımlamış olmam. Şimdi bunu düzeltme yapalım şuraya. Bir adet dahili kontak rölesi takalım. Bunun adı M sıfır olsun. E, bu P L C üzerindeki fiziksel girişi. Bu da panel üzerindeki dahili röle kontağını temsil edecek bize. M sıfıra bir etiket tanımlamam gerekir. Buna da aktif diyelim. Evet. Şimdi gidelim bu etiketimizi panel tarafına çekelim ve düzeltelim. Form üzerinde biraz önce enable'ı X bir ile, e, bağdaştırmıştık. Bu defa doğrusunu yapıyoruz. Yani M kontağını bulmamız gerekir burada. Şu aktif dahili röleyi tanımladık. H M I cihazımıza yüklememizi yapalım. P L C'ye de yüklememizi yapalım. P L C'de de değişiklik yaptık. Şimdi artık her iki taraftan tetikleyebilmemiz gerekir, e, zamanlayıcıyı. Hem, e, fiziksel pardon hem fiziksel girişten hem de panel üzerinden tetiklememiz gerekir. İki defa yükledik yanlışlıkla. Çalıştır dedik. Evet. Enable girişini bir yapıyorum. Süremiz sıfırdı gerçi. Şurayı beş yapalım bu defa. Çok kısa bir şey. Bakalım. Evet. otuz yapalım. Yani üç saniye. Pardon. otuz diyelim. Bakın ilave olacaktır her defasında. Evet. E, toff zamanlayıcısının da çalışması bu şekilde arkadaşlar. Zaten, e, uluslararası normlarda uygun çalışma şekli. E, diğer P L C'lerde olduğu gibi Emko P L C'lerde de, e, çalışması bu şekilde. E, bir sonraki çalışmamızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.